Herkese merhaba. Bu sefer de Disney'nin son live action yeniden çevrimi Mulan'ın neden kusursuz bir film olmak için elinde her şeyi varken ortaya bence rezil, epey bir insan içinde eh idare eder denebilecek bir film çıkarması üstüne konuşmak istiyorum. Ellerinde her şey var diyorum çünkü birincisi sınırsız bir bütçeye sahipler. Hadi tamam, para iyi bir film çıkarmak için yeterli değil, onu biliyoruz. Ama ellerinde ayrıca bin senedir anlatılan ve bin senedir de dinleyen herkesi yakalayabilmiş bir hikaye var. Yani işin en zor tarafı iyi bir hikaye bulması zaten çoktan yapılmış bitmiş. Bu yetmiyormuş gibi bu hikaye yirmi sene önce gayet başarılı bir şekilde animasyona da uyarlanmış ve yine bütün seyirciyi kazanmış. E o zaman bugün bu filmi yeniden çekenlerin zorlanacağı ne var? Hikaye hazır, senaryo biraz değişiklik yapsam bile en azından yüzde doksan hazır, para sınırsız ama ortaya çıkan şey filmi sevenler için bile fena değil kıvamında. Harika bir film yapmak için bütün malzemeler varken işi bu kadar bozmalarının bütün sebeplerini bu videoda anlatamayacağım. Çünkü en az film kadar sürer o zaman bu video. Ama bence en önemli olanlardan ve belli başlıklar altında kategorilendireceğim hataların bazılarından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Birincisi Hollywood ve Disney'nin tamamen ters yüz ettikleri bir feminizm anlayışları. Bunun üstüne Captain Marvel incelememde epey konuşmuştum. Tekrar etmeyeceğim bunları. Ama özellikle Disney feminizmden güçlü kadın karakter, güçlüden de karakter olarak önüne geleni pataküte döven karakter anlıyor. Ve sürekli daha filmlerin en başından herkesi, her şeyi yenebilecek aşırı güçlü kadın kahramanlar yaratıyor. Zayıf, kötü adam karşısında güçsüz bir kadın karakter yazmaktan ölümüne korkuyorlar. E ama bunu yapınca aksiyon macera filmlerinin en önemli kuralını çiğnemiş oluyorlar. Yani hadi bu filmlerin politik alt metinleriyle ilgilenmiyoruz diyelim. Ki zaten B sınıfı macera filmleri bunlar. Bu filmleri seyredip dünya görüşümüz oluşacak değil. Hadi bunları boş veriyoruz diyelim. Ama bir macera filminin bizde uyandırması şart olan şey heyecan ve kötü adam karşısında duyulacak korku bu filmlerde olmuyor. Kahramanlığı bir arktan geçip zayıf bir karakterden güçlü bir karaktere dönüşmüyor. Filmin başında mükemmel, sonunda da mükemmel. Bu yüzden filmin zerre içine girmeden seyrediyoruz, bitiyor. Oysa macera hikayeleri hep Davut ile Golyat hikayesinin versiyonlarıdır. Kahraman salt kaba güçle kötüyü yenemez, bir yol bulmalıdır. Genellikle zekasını kullanır ve böylece kötüyü yener. Bu filmde Mulan daha çocukken bile süper kahraman. Yani çiğsi çok yüksekmiş de film bize sadece gücünü saklama, gizleme diye bir öğüt veriyor. Jedi'ları bile kıskandıracak yetenekleri de var. E o zaman zerre tehlikede değil. Yıllar önce Three O'Clock High diye bir film seyretmiştim ve filmde inek bir öğrenci güçlü bir kötü öğrenciden dayak yememek için bütün gün bu kavgadan kaçmaya çalışıyordu. Finalde de artık kaçamadığı için kavga için çocuğun söylediği saat ve yere gidiyordu. Bu sahne geldiğinde bacaklarım bile titriyordu benim.
Yani üstünden on yıllar ve yüzlerce film geçtikten sonra aynı yoğun hissiyatları artık macera filmlerinden alamıyoruz. Ama en azından buna uğraşmıyor değiller. Hala kötüleri güçlü, iyileri nispeten güçsüz yapıp o heyecanı, korkuyu oluşturmaya çalışıyorlar. Oysa bu filmlerde, yani güya feminist olduğunu sandıkları filmlerde kadın karakterler Mulan, Alita, Captain Marvel kimle karşılaşırsa karşılaşsın böyle bir hissiyat yaşamamız mümkün değil. Bu kadın karakterlerin gereksiz yere mükemmel yazılmalarında diğer önemli bir sorun da şu. Erkek ya da kadın olmak fark etmeksizin filmi seyreden izleyici bu karakter kadar güçlü olmadığını bildiği için baştan karaktere yabancılaşıyor. Oysa bu kadınlar filmin başlarında zayıf olsalar yani ben de kendimi onların yerine koyabilirim ve onlar güçlendikçe ben de onların geçirdikleri dönüşümü kendim de geçiriyormuş gibi hissedebilirim. Böylece filme daha fazla bağlanırım. İkincisi, bu filmler belki istemeden de olsa hep saygıyı, eşit hakları, kahraman olmayı sadece güçlü kadınların hak ettiğini söylüyor. İyi de o zaman kadın seyirci bu filmlerdeki kadınlar kadar güçlü değilse kendileri hak etmiyormuş gibi hissedecektir ve film yine izleyicisini kaybedecektir. Mesela bu filmde de Mulan'ın Mulan kadar güçlü olmayan kız kardeşinin kaderi de yine çöp çatanla koca bulmak. Film feminist olduğunu iddia etse de asıl mesajı kadınların arasında da sadece doğuştan güçlü ve şanslı olanların erkeklerle eşit olabildiği. Yani direkt antifeminist bir mesaj bu. İlk başlarda erkekleri haddini bildiren güçlü kadın karakterleri gördüğümüz zaman ya aferin kız deme gibi bir hissiyat yaşadık, doğru. Ama bu hissiyat çabuk eskidi ve oradan buradan duyduğum üzere artık kadınları da kaybediyor bu filmler. Yine de dediğim gibi ben daha çok filmin macera aksiyon hissini verip verememesiyle ilgileneceğim bu videoda. Ve hatta bu noktada yıllarca seyrettiğimiz erkek kahramanlı filmlerden örnek vermek istiyorum. Bu filmler ne kadar maço, ne kadar ataerkil olurlarsa olsunlar kahramanları önlerine gelen herkesi döven insanlar değillerdi. Indiana Jones herkesten dayak yerdi. Dayak yediklerinde hep farklı şekillerde alt ederdi. John McClane'in dayak yemediği adam hem yoktu hem de bazen dayak yediği kötü adamı alt bile edemezdi. Yani dayak yediğiyle kalırdı. Ve bu filmleri seyreden erkekler, üstelik en maçoları da dahil olmak üzere hiçbir erkek erkekliklerine zarar geldiğini hissetmezdi. Tabii şunu unutmamak lazım. Bu seviyeye de hemen gelinmedi. Erkek kahramanlı filmler uzun yıllar boyunca yine erkeklerin herkese dövebildikleri kahramanlarla doluydu. James Bond filmleriyle bütün erkekler muhteşem erkek olma duygularını tatmin ediyorlardı. Vizontele'de Yılmaz Erdoğan'ın kendi anılarından yazdığı bir sahnede sinema işletmecisi Yılmaz Güney filmini eğer filmde Yılmaz Güney dayak yiyorsa göstermeyeceğini söylüyordu. Çünkü seyirci Yılmaz Güney'in dayak yediğini görürse sandalyeleri perdeye fırlatıyordu. Yılanların Öcü'nde Fikret Hakan dayak yediğinde ona artık jön hayatın bitmiştir demişler. Yani Cüneyt Arkın filmlerine ise hiç girmiyorum. Yani uzun yıllar erkek kahramanlarda aşırı güçlülerdi ve kadın kahramanlı filmlerde yeni başladılar. Ama buradan erkekler yıllarca böyle yaptı, bırakalım kadın kahramanlar da bir süre böyle yazılsınlar sonucunu çıkardığımı düşünmeyin.
Sonuçta erkekler de kadınlar da yıllarca aynı filmleri seyrettiler ve sinemanın gelişimine tanık oldular. Davut ve Golyat hikayesi binlerce yıllık hikaye ve eğer bir süre Hollywood bu süper erkek kahraman trendine düşmüş olsa da sonra düzelttiler ve yine zayıf kahramana döndüler. Hatta o erkek fantezisi James Bond bile güçlü düşmanlarını döverek değil, yine bir şekilde ya zekayla ya da Q'nun kendisine verdiği Zamazingo ile alt ederdi. Arnold'un ve Van Damme'ın filmleri ise kategori dışı, onlar heyecan için değil başka şeyler için seyredilirdi. Bu konu daha çok su kaldırır ama yeter. Mulan'ın tek sorunu bundan ibaret değil. Diğerlerinden de bahsedelim. Normalde bir filmi izlerken arada bazen hatalar olduğunda o hataları görmezden gelebilirsin. Eğer hatalar sık değillerse ve çok büyük değillerse. Çünkü kendini filme kaptırmışsındır, sorun etmezsin. Ayrıca zaten kusursuz bir filmde olmaz. Hele macera aksiyon filmi ise illaki bazı inandırıcılığı zorlayan anlar olacaktır. Ama işte dengeyi tutturmak ve izleyiciyi filmden soğutmamak gerekir. Mulan'ı seyrederken beş dakikada bir bu niye, bu saçma, hoppala deyip duruyorsun. Hata arıyor olmasan bile. Hepsini saymam mümkün değil ama birkaç tanesinden bahsedelim. Birincisi, bir cadı karakteri var ki neredeyse tanrısal özelliklere sahip. Hem istediği şekle girebiliyor hem de istediği insan içine mi giriyor yoksa mistik gibi onların şeklini mi alıyor bilmiyorum ama bu özellikler onu kelimenin tam anlamıyla yenilmez yapıyor. Önce bir asker sonra vezir olarak iki defa kralın taht odasına girdi mesela. İlk seferinde krala saldıracak da askerler bir şekilde alt edecekler diye bekledim. Hiçbir şey yapmadı. İkinci seferde de yapmadı. Niye? Yani film anında bitecekti ondan mı? Yani tamam, aslında filmin buna dair bir cevabı var denebilir. Ama hiç tatmin edici değil. Borikan kralı bana bırakın diyordu. O yüzden kralı öldürmemiş olabilir. Ama tabii o zaman neden cadı Borikan'a ihtiyaç duyuyordu ki diye bir soru çıkıyor. Ve cevabı yok bunun. Cadı karakterinin var olma sebebi yine filmin politik alt metniyle alakalı. Cadı ve Mulan erkek egemen bir dünyada ikinci sınıf olarak görülen, bu yüzden bir köşeye fırlatılıp atılan iki kadın karakter olarak ayakta kalma mücadelesi veriyorlar. Hatta bu yüzden aralarında bir dayanışma bile var denebilir. Çoğu yerde cadı kötülerin planlarını Mulan'a söylüyor ve Mulan bu sayede kötüleri durdurabiliyor. Bunun kötü sonucuysa cadı ve Mulan arasında bir kadın dayanışması yaparak filmin iyiler ve kötüler arası mücadelesinin altına oyuyor. Çünkü Mulan'ın hiçbir şey yapmasına gerek kalmıyor böylece. Cadı altın tepsi üstünde ona her şeyi sunuyor. Yani kısacası film yine çuvallıyor diyebiliriz. Onun dışında mesela Mulan, Rouran ordusu bunları saldırırken atını atlıyor ve anında Mulan'ı ordunun arkasında görüyoruz. Yani ne zaman geçti, nasıl geçti, ayrıca bu kadar kolay mı bir ordunun arkasına geçmek? Sonra Ruranlara bir çığ çıkarttırıyor ama ordunun arkasında olduğu için çığa asıl yakın olan kişi Mulan. Ordu çığdan kaçamıyorsa Mulan nasıl kaçabiliyor? Mulan'ın atı da mı süper özelliklere sahip?
Bakın bu hataları birbirinden iki üç dakika farklı görüyoruz. O yüzden birini görmezden gelmeye çalışsak yenisi gözümüze çarpıyor. Sonra çığ düşerken e, Mulan'la arasında romantik bir şeyler varmış gibi olan askerin çığa kapıldığını görüyoruz. Ve Mulan çocuğu atını sürerek çığdan çekip kurtarıyor. Ha? Yani Mulan atını çığın üstünde sürüyor. Bunun saçmalık olduğunu bildikleri için tamamen yakın plandan çekiyorlar bu sahneyi. Çünkü geniş planda olsa şöyle bir şey göreceğiz. Biz yine burada filmin tematik bir hatasından bahsedelim. Mulan çığı çıkarttırıp çocuğu da çığdan kurtardıktan sonra kadın haliyle kampa geri döndüğünde komutan onu cezalandırmak istiyor. Fakat burada eski animasyonla arasında çok önemli bir fark var. Animasyonda bütün Çin ordusu Hunları, bu arada o filmde düşmanlar Rouran değil Hunlardı. Bundan da birazdan bahsedeceğim. Neyse, Hunları çığ altında bırakanın ve bizim orduyu kurtaranın Mulan olduğunu görüyorlardı. Mulan yaralandığı için onu tedavi ederken kadın olduğunu fark ediyorlardı. Ve cezalandırıp cezalandırmama konusunda ikilem yaşıyorlardı. Çünkü herkesi kurtarmıştı. Bu yüzden ona borçlulardı ve öldürmeye elleri varmıyordu. Bu filmde ise kimse Mulan'ın yaptığı şeyleri görmedi. Ne çığı onun çıkarttığını gördüler ne de çocuğu çığdan çekip çıkaranın ne olduğunu gördüler. Yani Mulan'ı öldürmemeleri için hiçbir ahlaki ikilem yaşamak zorunda değillerdi. Ama hadi tahmin ettiler desek, cezalandırmaktan vazgeçip sonra birdenbire onu bölüğün lideri yapıverdiler. Yani seyrederken önce e ama görmediler ki diye sorarken daha sorumuz ağzımızdan çıkmadan birdenbire ikinci bir saçmalıkla daha karşılaşıverdik. İşte filmin bize bir türlü nefes aldırmamasından kastım da bu. Sürekli ama niye bu böyle oldu, ama bu böyle olmaz ki, bu niye falan diye sormaktan filme bir türlü dahil olamıyoruz. Oysa filmi çekenler seyirciyi tavladıklarını zannedip sürekli oraya buraya bizi gaza getireceğini düşündükleri sahneler ekliyorlar. Oysa mesela bu sahnede ben gaza gelmek yerine artık gülüyordum. Tabii bu sahnenin istedikleri etkiyi yaratamamasının en büyük sebebi de eleştirinin başından beri söylediğimiz şey. Arkasında kanatlarla yükselmesini simgelediği şey ya küllerinden yeniden doğması ya da bak artık eskisi kadar zayıf değilim, güçlendim, artık beni korkutamazsın gibi bir mesaj. Ama Mulan zaten filmin başından beri güçlüydü. Anka kuşu gibi yanıp kül olmadı, hiç dibe vurmadı. Yani zaten hep güçlüydüyse şimdi niye birden gaza gelelim sanki dipten yükselmiş gibi? Ya hep yüksekteydi zaten. Animasyonda diğer bir fark, animasyondaki esprili havanın tamamen yok edilmiş olması. Yani tamam, bu filmde konuşan bir ejderha beklemiyorduk. Biraz daha ciddi bir atmosfer bekliyorduk ama ya bu kadar da mı somurtkan bir film olur? Hadi komik havayı boş verelim, aksiyona bakalım. Bu sahnelerse en iyi tanımıyla sadece vasat. iki yüz milyon dolar bütçeli bir filme benzemeyecek kadar dar ve küçük bir film bu. Ordular küçük, savaşlar küçük, koreografiler hele çok zayıf. Bu filmin Çin'de tutulacağını hiç sanmıyorum. Zhang Yimou'nun Heroes'uyla, House of Flying Dagger'ıyla ve hatta Shadow'uyla kıyaslanınca bu film Çin sinemasının çok başarısız bir kopyası gibi duruyor.
Hero demişken bu filmde de Jet Li ve Donnie Yen var ama yani ne Jet Li kullanılmış ne Donnie Yen. Zhang Yimou bu filmi izlese, ki izler herhalde, yani sürekli küfrederdi sanırım. Yani birkaç yerde keşke o yönetmiş olsaydı filmi dedim ama Disney hem bu filmi kadın bir yönetmene yönettirmek zorunda hissetmiş hem de zaten aşırı sağcı olan Yimou'nun Disney'nin anladığı tipte feminist bir film çekme ihtimali pek yok. Filmde aslında görmezden gelebileceğimiz bir noktadan yine de bahsetmek istiyorum. Bundan bahsedilmiyor olmasının sebebi filmin ana hikayesi bu olduğundan zaten görmezden gelmemiz gerektiği mi yoksa bundan bahsedince bir şeylerden suçlanılacağı korkusu mu bilmiyorum. Ama derdim şu: Mulan erkeğe benzemiyor. Kastım şu: çizgi filminde Mulan erkek rolüne bürünmeden önce mesela saçını kesiyordu. Yani en azından erkek gibi görünmek için bir şeyler yapıyordu. Bu kadarını yapması bizim için yeterliydi mesela. Ama bu filmde Mulan saçını bile kesmedi. Ve film olunca daha bir gerçekçilik havası da eklenince Mulan'ın hiçbir sahnede erkeğe benzemiyor olması ve erkeğe benzemeye çalışmamış olması bana çok tuhaf geldi. Yani acaba burada kadınların bir şeyleri başarmaları için erkek gibi olmalarının gerekmediğine dair bir mesaj mı var? Ama iyi de bu filmin hikayesi bu. Bir kadının erkek haline girmesi. Bu hikayeden bunu çıkaramazsınız ki. Şimdi tamam, film seyirciden bunu kabullenerek filmi izlemesini istiyor ama seyircinin kabulünü de çok zorluyor. Oysa sadece Mulan'ın saçını kesmesi, yani o zamanlarda kısa saçlı bir kadın düşünülemediğinden, yani ne kadar feminen görünürse görünsün bütün erkeklerin bunu da erkek olarak farz etmelerini sağlardı. Ve seyirci olarak biz de sorun etmezdik. Hatta belki bir iki ufak telden yeni terlemiş bıyık ve çok ufak bir çene sakalı da ekleyebilirdi. Ama bir filmin başrolünü oynayacak kadın aktör için oval yüzlü, feminen ve çok güzel bir kadın seçmeleri de bu rahatsızlığın etkenlerinden. Mesela Mulan'ın kız kardeşi erkek kılığında orduya gitse hiç bu sorunu yaşamazdık. Ve yine tematik bir noktaya değinerek buna cevap vermek istiyorum. Filmde Mulan'ın erkek kimliğini arkasında bırakıp kadın kimliğiyle var olmasını sembolize eden sahne, zırhını ve saç bağını atıp saçlarını savurarak savaş alanına at sürdüğü sahneydi. Bu sahnede dalgalanan saçlı bir Mulan gerektirdiği için Mulan'a saçlarını kestirtmediler. Ha sonuçta Mulan hiçbir sahnede erkek gibi görünmedi ama yani bu kadarını da kabullenerek bu filmi seyretmemizi istiyorlar. Son bir noktada Bori Khan'ın liderliğindeki düşmanlardan bahsedelim. Bori Khan'ın ne kadar zayıf, klişe ve kötü yazılmış olduğundan bahsetmeyeceğim. Yani parıl parıl parlıyor bu zayıflık çünkü. Filmin kritiğini bıraktım artık. Başka bir ilginç bulduğum noktadan bahsetmek istiyorum.
yirmi yıl önce Mulan'ın çizgi filmi çıktığında bizim televizyonda bazı milletvekilleri ailelere çocuklarının bu filmi seyrettirmemelerini söylüyorlardı. Çünkü film Türkleri aşağılıyordu onlara göre. Çünkü filmde düşmanlar Hunlardı ve şeytani bir kötülük taşıyorlar, çizimleri de bunu yansıtıyordu. Bu filmde birdenbire Rouranlar diye bir şey çıktı, kötüler. Yani Wikipedia'da erken Moğol ırkı diye tanımlanan, bugün kimsenin Rouranlar bizim atamız diye sahiplenmediği bir kavim. Disney acaba yani bu sefer Türk seyirciyi de kızdırmayalım diye mi davrandı? Yani politik doğruculuk bu noktada da mı hikaye yazmalarında etkendi bilmiyorum. Ama at üstünde arkalarını dönüp ok atmaları, boğazdan şarkı söylemeleri falan derken ya sırf adlarını Rouran koydular diye ya Hun değil bunlar rahat olun demeleri de ya açıkçası komiğime gitmedi değil. Ha şu da var. Feminizm, politik doğruculuk falan da bir yere kadar. O yerde tabii ki para. Hollywood'un ikinci büyük pazarı Çin olduğundan Çin'i asla kızdırmıyorlar. Ve Çin'in ne Tibet'te ne de Uygur Türklerine yaptıklarına dokunamıyorlar. Mulan'ı oynayan kadın oyuncunun Hong Kong'daki protestoculara karşı Çin hükümetini savunması ve bu yüzden filme boykot çağrıları yapılması diye bir mesele de var ama hadi artık yeter. Kısacası Doctor Strange'de Ancient One'ı bile Tibetli yapamayacak kadar korkak bir stüdyonun feminizminin de politik doğruculuğunun da baştan sakat olması hiç şaşırtıcı değil. Toparlayalım artık. Sonuç olarak Mulan ne yazık ki hiçbir konuda vasatı aşamayan, burada anlatılanlardan çok daha fazla hatayı sahne üstüne sahnede sürekli yapan, ne karakteriyle özdeşleşebildiğimiz ne hikayesine kendimizi kaptırabildiğimiz bir film olmuş. Disney'nin bir türlü doğrusunu tutturamadığı Girl Power mottosunu yine yanlış işleyip ne erkek ne de kadın izleyiciyi memnun edebildiği aslında çok güzel ve potansiyeli yüksek olan bir hikayeyi alıp heba etmişler. Ve yirmi yıl önce yapılan animasyonun önüne geçmektense onun fersah fersah arkasında kalmaktan kurtulamamışlar. Bu seferlik de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz şu kafayı tıklayıp abone olabilirsiniz. Beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bütün yorumlara cevap yazıyorum. Twitter ve Instagram hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Cömert gününüzdeyseniz Patreon hesabıma da beklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.